Herkese merhaba. Üslü ifadelerin tanımına bakacak olursak, bir sayının kendisi ile tekrarlı çarpımına o sayının üslü ifadesi denir. Yani kendisiyle ne kadar çok çarparsan onu kuvvet olarak yazarız. Kendisi ise burada taban olarak yazılır. Aşağıda verilen işlemleri üslü ifade biçiminde yazalım demişiz. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki, yani dört tane iki var. O halde kaç tane olduğunu üslü olarak yazıyorsak tabanını iki üzerine iki üzeri dört olarak yazacağız. Burada ise iki, dört, altı tane üçün çarpımı olduğu için üslü ifade şeklinde üç üzeri altı olarak yazacağız. Eksi ikinin dört tane kendisiyle çarpımı, eksi ikinin, dikkat edin parantezde yazıyorum, dört üstü olarak yazılır. Yani tabanda neyse parantezi yazıldığı için negatif bir sayı, üzerine dördü yazıyoruz. Burada ise eksi birin üç defa kendisiyle çarpılmış, o halde küpüdür diyeceğiz. Aşağıda verilen üslü ifadeleri çarpım biçiminde yazılır. Bu sefer kendisi üslü ifade verildi. Biz de yukarıdaki gibi çarpım halinde yazacağız. Sıfırın karesi. Bu ne demektir? İki tane sıfırın çarpımı, yani sıfır çarpı sıfır olarak yazarız. Eksi ikinin küpü üç tane eksi ikinin çarpımı. bir üzeri beş, beş tane birin çarpımı. Eksi ikinin küpü, buraya bakalım, eksi ikinin küpü. Ama parantez yok, o halde bu küp burada sadece ikiyi ifade eder. Eksiyi başına koyarız. Yani eksi iki çarpı iki çarpı ikidir. iki üzeri dört ise dört tane ikinin çarpımıdır. Eksi ikinin üzeri dört ise, bakın yine burada dört neyi ifade eder? ikiyi. Yani ikinin dördüncü kuvvetini alacağız. Sonra başına eksiyi yazacağız. Eksi iki çarpı dört tane ikinin çarpımı. Eksi birin altıncı kuvveti. altı burada eksi biri ifade eder ama hepsini dikkat ederseniz, çünkü parantez var. O halde eksi birden altı tane yazıyoruz. beş ve bu da altıncısı. Buradaki önemli olan şeyler, kuvvet kimin üzerine yazılmış? Yani burada ikinin küpü ama eksiyi dışarıya yazdık. Çünkü eğer parantez olsaydı üç ifadesi hepsini ifade ederdi. Yazılmadığı için sadece ikinin küpü olarak alıyoruz.
A sıfırdan farklı bir tam sayı ise, yani taban sıfırdan farklı bir tam sayı ise A'nın sıfırıncı kuvveti birdir. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Sıfırın tüm kuvvetleri sıfırdır. Birin tüm kuvvetleri birdir. Tabii ki bunların detayları var. Eğer sayı negatif sayı olursa işler durumuna göre değişir. Diğer bir notumuzda ise A sayısı bir negatif tam sayı ise üstü çiftse artıdır. Ama dikkat edin, burada parantezi koymuşum. Tamam? Çünkü çift sayı eksi A'nın tamamını kapsar. O halde sonucumuz ne olurmuş? Pozitif. Eğer parantez yoksa bir sayının çift kuvveti eksidir. Çünkü burada çift burayı ifade eder. Yani biraz önceki örnekte olduğu gibi eksi iki üzeri dört. ikinin dördünü ifade eder. on altıdır. Sonra önüne eksi konulur. Pozitif tüm sayıların ise çift kuvvetleri her zaman için artıdır. Eğer negatif bir tam sayının üstü tek ise sonuç negatiftir. Parantez olsa da olmasa da sonucumuz negatiftir diyeceğiz. Pozitif bir sayının üstü tek ise kendisi yine pozitiftir. Yani pozitif sayılar her durumda pozitiftir. Şimdi örneğe göre ise, yani biraz önceki notlarımıza göre bu örnekleri yapalım. Aşağıda verilen üslü ifadelerin değerini hesaplayalım demiş. Sıfırın karesi. Sıfırın tüm kuvvetleri nedir demiştik? Sıfırdır. ikinin sıfırıncı kuvveti. Bütün sayıların, bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Negatif bir tam sayı, üstü çift sayı, parantez olduğu için sonucumuz ne olması lazım? Artı. E artı ikinin dördüncü kuvveti de nedir? on altı. bir üzeri beş. Pozitif bir sayının tüm kuvvetleri pozitiftir demiştik. Artıdır. birin beşinci kuvveti ise birdir. Bir sayının birinci kuvveti yani kendisi yapar. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Burada parantezimiz yok. O yüzden de bu çift sayının sadece ikiyi temsil eder. iki üzeri dört on altıdır. Önündeki işaretle birlikte eksi on altı yapar. Yukarıdakiyle fark edelim. Burada parantez olduğu için çift kuvveti artı çıktı. Burada parantez olmadığı için eksi çıktı. İşaret incelemesini her sorunun bitiminde mutlaka yapıyoruz. Eksi ikinin küpü. Şimdi negatif bir sayı, buradaki üç sayısı ikiyi temsil eder. Yani ikinin üçüncü kuvveti sekizdir. Önünde de eksi olduğu için eksi sekiz diye yazılır.
Eğer bu parantez içerisine yazılmışsa eksi ikinin küpü negatif bir sayının üstü tek ise sonuç her zaman için negatiftir. O halde bu da eksi sekiz olacaktır. Şimdi gelelim buraya. Bütün sayıların sıfırıncı kuvvetine bir demiştik. Ama burada sıfır kimi kastediyor? beşi. beş üzeri sıfır birdir. Ama önünde eksi olduğu için sonucumuz eksi bir olacaktır. Aşağıda verilen işlemlerin değerini bulunuz. Eksi beşin küpü artı eksi beşin dördüncü kuvveti. Burada eksi beşin küpü parantez içerisinde eksi beşin dördüncü kuvveti. Şimdi şu iş ifadede üç sayısı beşi temsil ettiği için beşin küpü yüz yirmi beştir. Ama önüne de eksi konduğu için eksi yüz yirmi beştir. Artı eksi beşin dördüncü kuvveti. Buradaki negatif bir sayının üstü çift ise sonuç pozitif çıkacak. Burası kesin pozitif. beşin de dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beş olarak ifade edilir. Yani yine artıdır. Sonucumuz ise artı beş yüz olur. onun karesi eksi eksi onun karesi artı iki üzeri sıfır. Şimdi onun karesi yüz. Pozitif bir sayının tüm kuvvetleri pozitifti. Bunun önündeki işaret görünmüyorsa bileceğiz ki artıdır. Eksi, bu işaretin eksisi, eksi onun karesi. Negatif bir sayının parantez içerisinde olduğu için üstü çift sayısı kendisi pozitif yapar. Onun karesi de yine yüzdür. Artı tüm sayıların sıfırıncı kuvveti, pozitif bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. yüz eksi yüz sıfır yapar. sıfır artı bir ise sonucumuz birdir. Eksi üçün dördüncü kuvveti ama parantezimiz yok. O halde üç üzeri dört seksen birdir. Eksi seksen bir artı eksi üçün dördüncü kuvveti bu sefer parantez olduğu için artı seksen bir eksi beşin karesi ise yirmi beş yapar. Eksi seksen bir artı seksen bir sıfır yapar. Sonucumuz ise sıfır eksi yirmi beşten eksi yirmi beş olacaktır. Üslü ifadelerde negatif kuvvet alma. Kuvvet negatif işaretli ise tabanın çarpma işlemine göre tersi alınır ve kuvvet pozitif yapılır.
Bakın tabanın toplu çarpma işlemine göre tersi alınır ve kuvvet ise pozitif yapılır. Bu da ne demektir? ikinin eksi birinci kuvveti. iki sayısının e, çarpma işlemine göre tersini aldığımızda, evet, kalem rengini değiştireyim. iki sayısının çarpma işlemine göre tersi nedir? bir bölü ikidir. bir bölü iki tersini aldık. Yukarısı ise pozitif yapılır. Yani eksi bir de artı bir oldu. Bu da nedir? Sayının kendisine eşittir. bir bölü iki eşittir. Eksi beşin eksi ikinci kuvveti. Buradaki eksi ikinci kuvvet yine beşindir. O halde beşi ters çevirdiğimiz zaman bir bölü beş olur. Yukarısı iki olur. E, önündeki işaret ise yine yazılır. Yani bu durumda da bir bölü beşin karesi, birin karesi ve beşin karesi diye alınır. Yani eksi bir bölü yirmi beş olur. Burada değerlerini buluyoruz. üç üzeri eksi üç. Tabandaki üçün çarpma işlemine göre tersi bir bölü üçtür. Yukarıdaki işaret de pozitif olur. bir bölü üçün küpü olur bu durumda. Yani bunu şöyle de yazabiliriz. bir, birin küpü zaten bir olduğu için üçün küpü deriz. Yani bir bölü yirmi yedi diye yazılır. İkisi de aynı şeydir. Geldik buraya bir bölü iki üzeri eksi iki. Yani ikinin çarpma işlemine göre tersi. Ama bir de üzerine bir var. Yani tersinin tersi neye eşittir? Kendisine eşittir. O halde ikinin karesi diye yazabiliriz direkt. Bakın şurası iki, bir bölü iki oldu. bir bölü ikinin karesi birin bir bölü ikinin karesi tersinin tersi kendisine eşittir. bir bölü üç üzeri eksi iki. Yine aynı mantık. üç sayısını ters çevirdiğimizde bir bölü üç oldu. E, yukarıdaki işaret değiştirildi. Pozitif oldu. E bir de bunun tersini yazıyorsun. O halde neye eşit olur? Kendisine. bir bölü yedi üzeri eksi bir yine aynı şekilde yediyi çarpma işlemine göre ters çevirdim. bir bölü yedi üstü bir yani kendisi, bir de üzerinde bir var, tersinin tersinden yedi üzeri birden yedi olarak yazabiliriz. Örneklerle devam edelim.
Neydi? Bir negatif tam sayının üzeri negatifse kendisi tabandaki sayı yani e, çarpma işleme göre tersi yazılır ve üstünü ise pozitif olarak alınır. bir bölü üç üzeri eksi dört ifadesi. Yani yine tersinin tersini soruyor. Bunu direkt kendisidir diyebilir miyiz? Çünkü üçü ters çevirdiğimizde bir bölü üçtür. bir bölü üçün dördüncü kuvveti ama üzerinde de bir olduğu için üç üzeri dörde eşit. Bu da üç üzeri x'e eşittir. Üslü ifadelerde tabanlar eşitse üstler de eşittir diyebiliriz. Yani x'in değerini buradan dört olduğunu söyleriz. beş üzeri eksi iki eşittir bir bölü y eksi bir. Şurayı düzenleyelim bu sefer sağ tarafı. beş üzeri eksi iki eşittir. Y bir bölü y'dir. bir bölü y'nin birinci kuvveti bir de üstünde bir olduğu için tersine eşittir. Yani y üzeri bire eşittir. E bu durumda o zaman y neye eşittir? beş üzeri eksi iki ifadesi bir bölü beşin karesidir. Yani y bu durumunda bir bölü yirmi beşe eşittir. Soruda ne diyor bize? X artı y değeri nedir diyor. X'i dört bulmuştuk. Y'yi bir bölü yirmi beş bulmuştuk. Bu durumda ise bir tam sayılı rasyonel sayının toplamında yirmi beş çarpı dört yüz, yüz bir bölü yirmi beş olarak diyebiliriz. Diğer sorumuza bakalım. Eksi birin dokuzuncu kuvveti. Negatif bir sayının tek kuvveti negatifti. Yani eksi birdir burası. Parantezin içinde yazalım yine. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Artı bir yapar. Eksi yazalım. Negatif bir sayının tek kuvveti yine negatif olacaktır. Bölü paydaya geçtik. Bir sayının sekizinci kuvveti, birin sekizinci kuvveti birdir. Önünde de eksi olduğu için eksi bir olarak yazılır. Artı, parantez içerisinde yazabilirim, sorun yok. Eksi birin yüz doksanıncı kuvveti. Ama bakın yüz doksanıncı kuvvet parantezin içinde. Yani bunun aslında eksi birin yüz doksanıncı kuvvetten hiçbir farkı yoktur. O yüzden de birin yüz doksanıncı kuvveti bir, önünde de eksi olduğu için sonuç eksi bire eşittir. Artı eksi birin beşinci kuvveti, yine bakın parantez içerisinde. Yani birin beşinci kuvveti bire eşittir. Önünde de eksi olduğu için eksi bire eşittir.
İşlemi yapalım. Eksi bir artı biri sıfır yapar. Eksi ile eksinin çarpımı artı bir yapar yukarısı. Eksi bir, eksi bir daha. Eksi iki, eksi bir de buradan var. Eksi üç. Yani cevabımız eksi bir bölü üçtür diyeceğiz. Eğer rasyonel sayının negatif kuvvetinden bahsediyorsa bir sayıyı çarpma işlemine göre tersini aldığımızda üstüne pozitif yapıyorduk. Yani buradaki notta da onu söylüyor. A bölü B'nin eğer negatif bir kuvveti söyleniyorsa içerisinin tersini alıyoruz. B bölü A'nın pozitif neyinci kuvveti olur. Yani içerinin tamamen çarpma işlemine göre tersini alıyoruz. E bu durumda iki bölü beşin eksi üçüncü kuvveti nedir dediğimizde beş bölü ikinin küpünü soruyordur. beş bölü ikinin küpüne eşittir. Bu durumda da ayrı ayrı hesaplanır. Yani bu aslında beşin küpü ikinin küpüdür. beşin küpü yüz yirmi beş, ikinin küpü sekizdir. Eksi bir bölü onun eksi üçüncü kuvveti. İçeriği ters çevirelim. Eksi on bölü birin üçüncü kuvveti oldu. Şimdi bir sayının bire bölümü kendisidir. E bu durumda eksi onun küpü olur. Negatif bir sayının üstü tekse sonuç negatif çıkar. onun küpü ise üç tane sıfırın yan yana yazılımıdır diyebiliriz. Yani üç kere onun, e, onun kendisiyle çarpımıdır. Eksi bin yapar. Diğer sorumuza bakalım. Eksi bir bölü a'nın küpü. Şimdi eksi bir bölü a'nın küpü diyor. O halde eksi bir bölü a'yı ters çevirelim. Bu eksi bir bölü altmış dörde eşitmiş. A'nın değeri nedir? İçeriği ters çevirdiğimiz zaman eksi a'nın eksi üçüncü kuvveti olur. Bakın bunu ters çevirdik. Eksi bir bölü altmış dört ise çarpma işlemine göre tersini aldığımda eksi dördün küpü olur. Eksinin kuvveti. Çünkü altmış dört burada dördün küpüydü. E, tabanı ters çevirdiğinde üst, üzeri işaret değiştiriyordu. O halde eksi dördün eksi üçüncü kuvveti eşit olur. E, eksi a'nın değeri buradan eksi dörde eşitse a'nın değerinin dörde eşit olduğunu söyleyebiliriz.
bir bölü sıfır tam onda beşin karesi artı eksi sıfır tam onda dördün eksi dördüncü kuvvetinin işlem sonucu nedir diyor. Şimdi şurayı bir parantez içerisindeki ifadeyi, yani şuradaki ondalık sayıyı bir kesir haline çevirelim. bir bölü beş bölü on karesi artı, yine aynı şekilde parantez içindeki ifadeyi kesire çevirelim. Eksi dört bölü onun eksi dördüncü kuvveti. Şimdi buradaki tersinin kendisini alacağız. Yani tersinin, o halde burası ne olur? on üzeri on bölü beş karesi artı, yukarısı negatif sayıysa neye dikkat ediyorduk? İçerisinin çarpma işlemine göre tersi. Yani içeriği komple ters çeviriyorsun. Yukarıyı da pozitif yazıyorduk. on bölü beş ikiye eşittir. ikinin karesi artı bir negatif bir sayının çift kuvveti pozitif çıkacaktır sonuç. Eksi on bölü dört, yani sadeleştirdiğimiz zaman beş bölü ikinin dördüncü kuvvetine eşittir. E bu durumda ikinin karesi dörttür. Artı beş üzeri dört altı yüz yirmi beş bölü ikinin dördü on altıncı. iki üzeri dört on altı deriz. İşte bu işlemin sonucu olacaktır. İkinci soruya bakalım. sıfır beş üzeri eksi dört, sıfır tam onda beşin eksi dördüncü kuvveti. İçerisi beş bölü ondu. Değil mi? Bunun eksi dördüncü kuvvetiydi. Burayı ters çevireceğiz. Yukarıyı pozitif yapacağız. Eksi, bir alt basamakta yapacağım. Eksi bir bölü ikinin eksi ikinci kuvveti. Bu da nedir? Yine içeriği ters çevireceğiz. Üzerine pozitif yapacağız. Artı eksi birin kırkıncı kuvveti negatif bir sayının çift kuvveti ise artı bir olacaktır. Yani pozitif olacaktır. Şimdi bakalım on bölü beşin dördüncü kuvveti eksi ikinin küpü artı bir. on bölü beş ikiye eşittir. iki üzeri dört eksi eksi ikinin küpü eksi sekizdir. Bakın bu eksiyi dışarıya yazdım. Eksi ikinin küpü negatif bir sayının tekse eksi yapar. Artı bir. iki üzeri dört on altıya eşittir. on altı eksi eksi sekiz artı sekiz yapar. Artı bir. yirmi dört bir daha yirmi beş yapacaktır.
Tekrar anlatayım. beş bölü onun eksi dördüncü kuvveti diye yazdık. İçeriği ters çevirdik. on bölü beş yani ikinin dördüncü kuvveti oldu. Eksi, eksi, e, eksi bir bölü ikiyi eksi üç olduğu için yukarı içeriği ters çevirdik. Eksi ikinin küpü şeklinde yazdık ve bu da eksi sekize eşittir. Negatif bir sayının da çift kuvveti pozitif olduğu için ve birin de tüm kuvvetleri kendisine eşit olduğu için artı bir olarak yazdık. Buradaki değerlerini yazıp toplama yaptık. Şurada ise on altı çarpı dört altmış dört, yani bunun sonucunu illa istersek ne yapar? altı yüz seksen dokuz bölü on altı. altı yüz seksen dokuz bölü on altı diyebiliriz bu işlemin sonucunun adı.